O hiçbir şeye benzemez, hiçbir şey de ona benzemez. O samettir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey, herkes ona muhtaçtır. Varlığını muhtaçtır. O tecelli etmese o olmaz. O yaratmış. Bir yaratan vardır, bir de yaratılan. Ama yaratılan da Allah'ın zatıyla, sıfatıyla, isimleriyle tecelli edip yarattığı varlıklardır. Yani ona aittir. Onun için dünyada O'nundur, ahirette O'nundur. Yerde, gökte her ne varsa hepsi O'nundur dedi. Ona aittir dedi. Bu durumda ona aittir demekten çıkıp yok, odur desen ne olur? Kafir olursun, müşrik olursun. Yok, bu tevhiddi. Tevhidi Resulullah Efendimiz'den, peygamberlerden daha iyi kim bilebilir? Allah haber veriyor tevhidin ne olduğunu. Tevhid, evet, el esmaul husna, bütün güzellikler O'nundur. Bütün varlık O'na aittir. Her şey O'nundur, O'na aittir. Her şeyin sahibi, maliki O'dur. Meliki, idare edeni O'dur. Gerisi yaratılmış her ne varsa sadece O'nun abdi ve kuludur. Evet, Resulullah Efendimiz namazı kılmıştır. Namaz müminin miracıdır. Onun için sonra gelenler öyle buyurdu. Namazı zayi ettiler. Kendi nefislerine uydular. Namazı zayi etmek, terk etmektir ya da içini boşaltmaktır. Miraç olmaktan çıkarmaktır. Bir tek sadece eğilip kalkmaktan ibaret olduğunu zannetmektir. Huzurda durmamaktır. Namazın miraç olmamasıdır yani. Öyle olunca ne oldu? Kaybettiler. Rablerini kaybettiler. Ahiretlerini kaybettiler. Hiç namaz ihmal edilir mi? Zayi edilir mi? Evet, tembellikten eksik yapabilir. Biraz yapar, biraz yapamaz. Bu tembellik başka bir şeydir. Gereksizdir demek başka bir şeydir. Ya da bize gerekmiyor, biz tevhiddeyiz, biz tevhidi yaşıyoruz demek kendini üstün görmektir. Diğer insanlardan farklı görmektir. Onlara gereklidir, bize gerekmez demektir. Bu insanı kimin durumuna düşürür? YAHUDİLERİN durumuna düşürür. Bir şeyi ki Allah emretmiştir. Onun dışında nasıl kul fikir beyan edebilir? Namazı ikame edin dedi. <clears throat> Biz daimi namazdayız derken Allah öyle buyurmuştu. Namazı ikame edin, orta namazına dikkat edin. İkisi peş peşe geliyor. İki namaz arasında Rabbinizin huzurunda durun dedi. Rabbinin huzurunda durabilmek için önce namazı ikame etmen lazım ki iki namaz arasında da Rabbinin huzurunda durabilesin. Eğer Resulullah Efendimiz Namazı olmayanın miracı yoktur. Miracı olmayanın da namazı yoktur buyurduysa, senin miracın olmaz. Sen Rabbin seni huzura davet ediyor, sen benim ihtiyacım yok diyorsun. Ben miraçtayım diyorsun. Hangi miraçtasın? Yani biraz insanın adaletle kendine bakıp hüküm vermesi lazım. Rabbine karşı da edepli olması lazım. Resulullah Efendimiz'e karşı edepli olması lazım. Ondan daha güzel kim yapmış olabilir? O sirat-i müstakimdedir. Sirat-i müstakimde olan O'dur. Hidayetçi olan O'dur. Müjdeci olan O'dur. Uyarıcı olan O'dur. Şahit olan, örnek olan O'dur. Nur saçan kandil O'dur. Eğer sen ona tabi olmadınsa, bu durumda de ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Allah gafur ve rahimdir. Eğer tabi oldunsa Allah'ı sevdiğin doğrudur. Tabi olmadınsa yalan söylüyorsun demektir. Bu yalan demektir. Bu nefsinin seni kandırması demektir. Bu Rabbini sevmek değil, bu nefsini sevmektir. Nefsin öyle istiyor da ondan öyle yapıyorsun demektir. Onun için sırat-ı müstakim bir tanedir. O da Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesiyle yürüdüğü yoldur. Başka yollar kapalı. Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Bir ağacın altında oturmuşlar. Eline bir ağaç alıyor. Ağaç parçası böyle çiziyor bir çizgi, dümdüz çizgi. Sonra o çizginin etrafına bir sürü çizgiler çiziyor. Buyuruyor ki bu çizdiğim doğru çizgi benimle sahabemin yürüdüğü sirat-i müstakimdir. Bu diğerleri de yoldur. Sirat-i müstakimden ayrılmış. Her birinin sonunda bir şeytan durur. Bu yollardan herhangi birine sapan, sirat-i müstakimden çıkıp bu yollardan herhangi birine sapan, evet, yolu şeytana varır. Bir de bakar ki şeytana dost olmuş. Ama sirat-i müstakimde yürüyenler, benimle sahabemin yürüdüğü yolda yürüyenler, evet, Allah'a varır. Allah